Özenle bakılan konuklar sıcak havadan etkilenmiyor. Yaz aylarında yüksek sıcaklıkların yaşandığı Güneydoğu Anadolu bölgesinde aşırı sıcaktan etkilenen yaban hayvanları uzman ellere emanet.
Biyoçeşitlilik e, hızla tükenmekte ve bunun önüne bir e, hani bunun önünde durmak lazım. E, bu tür merkezler de e, bir birey dahi kurtarsanız kârdır hesabıyla açılmış merkezlerdir. Yani biyoçeşitlilik kaybını e, en aza indirmeye yönelik bir e, çabadır.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Dicle Üniversitesi işbirliği ile kurulan Dicle Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi, yaban hayvanlarının rehabilitasyonlarını üstleniyor.
Buraya gelen hayvanlar doğada işte av veya avcılık, kaza, herhangi bir travmadan dolayı artık kendini e, doğada e, idame ettiremeyecek durumda olan hayvanlar buraya geldiğinde veteriner arkadaşlarımız e, tedavileri yaptıktan sonra eğer uygunsa tekrar doğasına bırakıyor ve e, doğaya bir e, bireyi, bir türü kazandırmış oluyoruz.
Merkezdeki uzman ekip yaz aylarında misafir ettikleri yavru yaban hayvanlarına bebek gibi bakım yapıyor.
Mevsim itibariyle sıcakların başlaması e, hem yetişkin hayvanlar için hem e, yavru hayvanlar için oldukça olumsuz şartlar yaratmakta. E, Hem memeliler için hem kuşlar için.
Merkeze getirilen tilki, dağ keçisi, şahin, kartal, baykuş, kaplumbağa, sincap ve leylek gibi hayvanların yavrularının çoğu sıcaktan etkilenmiş halde bulundu. Yavruların birçoğu yaşama tutunarak yeniden doğaya salındı. Uzmanlar su kaynaklarını korumanın insanlar için olduğu kadar yaban hayatı için de hayati önem taşıdığını vurguluyor.